Evet, size soralım. Ben, bende de var aynı gözlükler, ben de takacağım.
O sordu zaten.
Ülkenin genel durumunu nasıl görüyorsunuz?
Yani genel durum görmüyorum. Durum görmüyorum çünkü.
Hı hı.
Durum görmediğim bir içinde ne diyebilirim yani? İzmir zaten olmuş bir Bangladeş. <laughs> Belediye yirmi yıldır çalışmıyor. Rezalet. Yani İzmir'in rezaleti ayrı da devletinki tabii daha büyük. Yani çok üzülüyor, çok üzülüyorum.
Gençlerin yaşadığı en büyük sorun ne sizce?
Çok üzülüyorum. Çok yani çok ne bileyim. Abi hayatlarını yaşayamıyorlar ya. Çok değişik ya. Bak ya, yani kesinlikle ondan bahsetmiyorum henüz.
Gençlerden bahsediyoruz. Hı hı. Evet, onu sordum.
Yani hani akranları Avrupalılar, Amerikalılar yani hani o Asya'daki yani sikiyim anladın mı? Hani dünyanın en e, ilkel toplumlarındaki insanlar bile, gençler bile çok mutlu.
Hı hı.
Ama Türkiye'deki insanların yani bu genel olarak da böyle ama en çok hani o genç dediğimiz insanların umut ışığı yok gözünde ve hani bu toplum bu demek ki onların gözün, e, gözünde bir umut ışığı yoksa bu demek ki e, bu ülkenin artık hiçbir umudu yok.
Hı hı. Gelecek karanlık o zaman.
Bitti. Bitmiş demek bu yani. Hani bu işte eski toplumlara eski işte şöyle olmuştu bunlar da işte iktidar.
Peki yirmi yıl sonra ülkeyi ve evet, soruyu soramıyorum. Anladım. Bir es alabilir miyim?
Ha.
yirmi yıl sonra ülkeyi ve kendinizi nerede görüyorsunuz?
Kendimi burada görmüyorum. Ülkede ben zaten yeni yani bir yıldır falan da yurt dışındayım. Bali'deyim, gelmeyin. <laughs> Türkler gelmesin abi. <laughs> Yeter, oraya da gelmeyin yani. Ama böyle Avrupa falan şimdi Schengen'i de açtı tabii. Orası daha iyi. O tarafa gidilsin. Hem medeniyet batıdadır yani. Ee, okullar okullar orada daha iyi eğitimler alırlar. Çok teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun katıldığınız için.
Çok pahalı abi. Yani bugün bir su olmuş yirmi lira, bir tatlı olmuş yüz elli lira, yani bir döner olmuş iki yüz lira. Yani abi bunlar çok pahalı şeyler. Herkesin alım gücü yok.
Bir genç olarak nasıl problemler, nasıl sıkıntılar yaşıyorsun günümüzde?
Abi bugün cebimde iki yüz lirayla çıktım, otuz lira para kaldı. Bir tane hot dog yedim, iki tane tatlı yedim, yani iki tane çikolatalı bomba yedim, bir tane su aldım, otuz lira para kaldı abi. Normal değil yani bu.
Bir daha sayar mısın? <laughs>
Abi bir tane hot dog, iki tane çikolatalı bomba, iki tane su, cebimde otuz lira para kaldı.
Tamam. yüz yetmiş lira paran gitti.
Yok, iki, iki, aynen. iki yüz liradan otuz lira para kaldı.
Böyle sen sayınca biraz şey geldi, çok geldi gözüme. <laughs> Gerçekten bence paranı yine iyi kullanmışsın ama genel olarak bahsediyorsun ama alım gücümüz çok kötü, onun farkındayız.
İyi kullandım ama alım gücü çok kötü ve bunların aslında daha ucuz tutması lazım.
Kesinlikle aynı fikirdeyim. E sen böyle şey saydın, sen sayarken biraz çok kalabalık saydın.
Yani ben bunlar aslında ucuz bir şey. Yani zamanında üç liraya beş liraya yiyorduk.
Normalde çok ucuz değil mi?
Şimdi olmuş otuz lira, seksen lira.
Evet.
Yani bir su olmuş yirmi lira. Abi bir su yirmi lira para olur mu ya? Allah aşkına çok pahalı.
Çok kötü ya. Peki ülkemizi ve kendini yirmi yıl sonra nerede görüyorsun?
Abi ülkemizi ben aslında hiç iyi görmüyorum. Bu, bu iktidar değişmedikten sonra, bu cumhurbaşkanı değişmedikten sonra bu ülkeden hiçbir şey olmaz abi. Ama ben kendimi Allah'ın izniyle yirmi yıl sonra bir, bir yerde konser vermeyi düşünüyorum.
Sanatçı olmayı düşünüyorsun.
Evet.
Umarım hayallerine kavuşursun.
Umarım.
Teşekkür ederim katıldığın için. Çok sağ olun.
Rica ederim.
Ay onu yayınlamayalım.
<laughs> Ülkenin genel durumunu nasıl görüyorsunuz?
Çok kötü, berbat.
Neden?
Çok kötü yani şöyle. O ne içiriyor?
O beni çekiyor, benim telefonumu.
Ha.
Ben baştan sorayım. Ülkenin genel durumunu nasıl görüyorsunuz?
Şöyle söyleyeyim. İnsanlar yaşayamıyor. Zaten her şeyi gördük.
Evet.
Bayağı çok şey gördük. Yeter artık, görmeyelim hiçbir şey.
Zor bir döneme denk gelmişiz gibi.
Evet, çok zor bir döneme denk geldik.
Peki gençlerin yaşadığı en büyük sorun ne sizce günümüzde?
Ee, yaşayabilmek. Yani evet, yaşamak çok zor.
Yaşamak.
Gerçekten gençlerin şu an yaşaması çok zor yani. Yaşayabilmesi daha doğrusu.
Nedir peki başlıca sebepleriniz nelerdir?
Geldi, buldum onu şu an.
Yanımıza gelsin o da.
<laughs> Gelir şimdi, geldi. Come here.
Hangisi? Beyazlı mı?
Denk geldiğime bak ya. Sana bak ya.
Gel hocam.
Ekonomik durumda ve dünyanın şeyini soruyor.
Evet. Şu soruyla sonra arkadaşınıza geçeyim. yirmi yıl sonra kendinizi ve ülkeyi nerede görüyorsunuz?
Kıyamet yaklaşıyor, kıyamet var. Yani ben hiç kimse hiçbir yerde göremeyeceğiz yani.
yirmi yıl sonrasını göremeyeceğiz.
<laughs> Beş yıl sonrası belki.
Size sorayım. Ülkenin genel durumunu nasıl görüyorsun?
Ya şu anda çok kötüye gidiyor. Bence ilerisi bence olmayacak. beş sene sonra falan ülkenin kalacağını düşünmüyorum. En iyisi bence gençlere önerim yurt dışına çıkmaları.
Hmm.
Yani direkt yurt dışına çıkmaları direkt tavsiye ediyorum.
Ha, yurt dışına çıkmaları tavsiye ediyorsun.
Çünkü hani ekonomik olarak kötüye gidiyoruz.
Evet.
Hani finansal olarak kötüye gidiyoruz. Ülke olarak falan kötüye gidiyoruz. Batıyoruz yani kısacası ya. Pek bir umudum yok aslında benim, evet.
Batıyoruz. yirmi yıl sonra peki nerede görüyorsunuz kendinizi ve ülkeyi?
Ay yirmi yıl bilmem ama ben beş yıl içinde <laughs> büyük ihtimalle yurt dışına çıkarım. Ülkeye geri döner miyim bilmiyorum ama dönmeyebilirim.
Gündemini soruyorum abi. Ülkenin durumunu nasıl görüyorsun?
Ülkenin gidişatı çok kötü babacığım. İnsanlar ne yapacağını şaşırmış. Gerçekten psikolojisi bozuk.
Hı.
Herkes güllük gülistanlık zannediyor. Kimse öyle değil.
Peki abi ülkenin ve kendi durumunu yirmi yıl sonra nasıl görüyorsun? Nerede görüyorsun?
yirmi yıl sonra ben ölürüm herhalde. Ülkenin durumu da ne olacak? Burası yirmi yıla yine düzelmez.
Düzelmez mi?
Gitme düzelmez.
Umudun yok mu?
Çocuklarımızdan korkuyoruz.
Gençlerin peki yaşadığı en büyük zorluk ne çocuklarımız demişken?
Gençlerin en büyük yaşadığı sorun ne biliyor musun?
Hı?
Biz, bizim neslimiz, yani bu seksen ikililerden sonrası çok sevdiği için çocuklarını saygısızlığı bu kadar.
Hı hı. Şımarık mı büyüttüler?
Evet, biz yaptık. E onların suçu yok, biz yaptık.
Ya tabii çocuklar yetişkinlerin eseridir.
Teknoloji değişti, günler ilerledi ama biz örf ve adetlerimizi kaybettik.
Hı.
Türkiye'de bir tek o var. Örf adetini kaybettin mi bitersin. Biz onu kaybettik. Ve yirmi sene gençlerimizin ben önünü hiç, hiç iyi görmüyorum.
Sen gençlerimizin örf ve adetlerini kaybettikleri için iyi görmüyorsun.
İyi görmüyorum. Bir örf adet olmadı mı, bir yerde disiplin olmadı mı ailenin içinde. Ben şimdi evladıma kızamayacak mıyım? Hapise mi gideceğim ben, benim evladım beni? Babam bana kızdı deyip hapise mi attıracak?
Hayır canım, o kadar da değil.
Ama böyle bir kanun çıktı.
Bu ne demek biliyor musun? Bu saygısızlık diz boyu.
Anladım.
Yani başımızdakiler bizi iyice şey yapıyorlar. Nasıl anlatayım sana?
Köle mi?
Köle değil. Bizim işte örf adetlerimizi onlar öldürdüler yani.
Hı, kültürümüzü yok ediyorlar gibi.
Kültürümüzü yok ettiler yani. Hani sözde Müslümanız değil mi? Elhamdülillah. Ama Müslüman değiliz biz. Kimse Müslümanlığın şeylerini yerine getirmiyor. Gençlerimiz de öyle. Bir tanesine sor şurada Fatiha biliyor mu? Bilmiyorlar.
Anladım.
Ama başımızdaki ne? Din. Dinci sözde. Dinci değil. Memleketini böyle ikiye böldüler. Bunu görebiliyoruz. Yani gençlerin geleceği yok.
Teşekkür ederim abi yorumlar için.
Bu kadar yani.
Çok sağ ol.
Keşke hayat hep güzel olsaydı.
Keşke abi, teşekkür ederim.